Dışarıda çalışıyor. Aniden alev aldığını, nereden çıktığını da bilmiyoruz. Yani elektrikten mi çıktı, araçta çıktığını bilmiyoruz. Yani sadece biz dışarıda çalışıyorduk. Aniden alevi gördük. Başka yangın söndürme şeyle, tüpüyle de müdahale ettik. Yağa tutuştu, artık müdahale edemedik. Araçta iki üç tane araç vardı. Hepsini aldık. Bir tanenin şeyi yoktu. Lastiklerini sökmüştük. Lifteydi. Lifte alamadık.